Bugün şam tatlısı yapacağız. Şam tatlısı için gerekli malzemelerimi hazırladım. Şambali yapmayacağız, şam tatlısı yapacağız. Çünkü şambalinin içine yoğurt ve süt giriyor. Bunun içine sadece şeker ve irmik e, kullanacağız. E, şam tatlısı yapıyoruz. Şimdi ben yarım kilo e, irmik kullanacağım. Şöyle bir paket, hemen paketimi açtım. Kabıma yarım kilo irmiğimi boşalttım. Şöyle bir iki yüz milimlik bardakla toz şekerimi de aktardım. Kabartma tozu değil, karbonat kullanacağız arkadaşlar. Şöyle iki dolu yemek kaşığı da karbonatımı koyup hemen yapımına geçeceğim. Şöyle bir, şöyle iki, iki kaşık, çay kaşığı karbonat. Üzerine şöyle limon sıkıyorum. Bütün malzememiz bu arkadaşlar. Üzerine bir e, su bardağı suyla bunu iyice karıştıracağız. Soğuk suyla karıştıracağız arkadaşlar. Başka hiçbir malzememiz yok. Bir su bardağı suyumu da aktardım. Şam tatlısının en e, şey yönü e, bu yaptığımız e, hamuru biraz şöyle en az iki yüz saat bekletmek ve şerbetini de verdikten sonra en az iki yüz saat bekletmek. Çünkü bekledikçe güzelleşen bir tatlı bu. İçinde e, un yok, yağ yok, yumurta yok arkadaşlar. Ama bunu güzelce böyle şeker içinde eriyesiye kadar karıştıracağız ve beklemeye alacağız. En az dediğim gibi iki üç saat kesin e, bekletmemiz lazım ki irmiklerimiz şişsin, böyle güzel e, olsun. Şöyle bunu güzelce karıştıracağım. Elimle de yoğuracağım. Siz de öyle yapın. Şöyle karıştırdıktan sonra e, elimle yoğuracağım. Şimdi bu bekleyecek olduğu için sorun yok. Bunu bir kenara alıyorum. Hemen e, üzerine kullanacağım çiğ bademleri üzerine sıcak su koyacağım ve kabuklarının çıkmasını sağlayacağım. Bu burada beklerken ben de şerbetimi hazırlamak istiyorum. Şerbetimiz için de üç su bardağı toz şeker kullanacağım arkadaşlar. Hemen tencereme alıyorum. üç su bardağı toz şeker. iki.
ve üç. Bu e, şerbetini isterseniz karamelize edebilirsiniz. Ben karamelize etmeyeceğim bugün. Sade bir şerbet yapacağım. Şöyle dört su bardağı da kaynar su koyacağım ki hemen e, şerbetim olsun. üçe dört kullanıyoruz arkadaşlar şerbeti için. iki, üç ve dört. Şöyle üzerine bir ince dilim limon keseceğim. Şöyle suyunu aktarıp içine atacağım ve şerbetim kaynamaya başladıktan sonra, şeker eridikten kaynamaya başladıktan sonra on dakika kaynatacağım. Fazla kaynatmayacağım. Çünkü çok koyu bir şerbet olsun istemiyorum. Bu şekerim eriyip kaynamaya başlayınca saate bakacağım. on dakika sonra şerbetimin altını kapatıp ılımaya alacağım. Evet arkadaşlar. O orada kaynarken ben de tekrar irmiğime dönüyorum. Şöyle artık elimle karıştıracağım. Yoğuracağım. İyice birbirinin içine geçsin. İçindeki karbonat, şeker. Yoğuracağım ve dolapta biraz bekleteceğim. Dediğim gibi en az şöyle bir iki üç saat bekleyecek. Ölçüler tamdır arkadaşlar. İrmik, yani bir yarım kilo irmiğe bir su bardağı su kullandık. Daha fazla kullanmayın. Dikdörtgen borcama yapacağım. Çünkü kalın olmasını istemiyorum. Şam tatlısı zaten çok kalın olmaz. Bu şam tatlısı arkadaşlar, tekrar ediyorum. Şambali değil. İçinde yoğurt ve süt yok. Soğut, yoğurt ve süt giren tatlı şambali oluyor. Bu şam tatlısı. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Yoğurdum güzelce. Şöyle. Bunu şimdi üzerine bir streç koyup buzdolabında bekleteceğim. Şerbetim de olunca tepsimize koyup arkadaşlar şerbetim kaynadı. on dakika sonra altını kapattım. Şimdi şerbetimiz ılımaya aldım şerbetimi. Orada ılırken Ben de iki saat bekletebildim anca dolapta. Sizin daha çok vaktiniz varsa daha çok bekletin. Daha güzel olacaktır. Ama şimdi fırına vermeden önce biraz da e, tepside bekleteceğim. Şimdi e, burada bir yemek kaşığı pekmezim var. E, pekmezi biraz sulandırdım. E, yapacak olduğum borcamın da altına katı yağ sürdüm. Şimdi şöyle biraz da pekmez sürüp şam tatlımızı tepsimize güzelce eşit bir şekilde yayacağız. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, şambali yapmıyoruz, şam tatlısı yapıyoruz. Çünkü içinde ne yoğurdumuz var ne de sütümüz var. Şambali de yaparız bir gün. Evet, bu kadar yeterli. Bunu da üzerine kullanacağım. Bir yemek kaşığı yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar hamurumu güzelce yayacağım. Biraz tabii katılaştı beklediği için. Daha çok beklese daha güzel olacaktı. Ama bu kadar da yeterli. Şimdi şöyle elimden alacağım ve eşit oranda şambalimi yapacak olduğum tepsiye güzelce yayacağım. İlk önce şöyle parça parça koyuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi güzelce bunu tepsime dizeceğim, böyle yayacağım. Şimdi üzerinin düzgün olması için elim biraz suyla sulayacağım ve en sonunda üstünü düzelteceğim. Siz de öyle yapın. Çünkü irmik olduğu için pütürlü olacaktır. Şöyle yapalım. Şöyle eşitledikten sonra yapacağım o işlemi de. Daha kalın severseniz borcamınızı daha küçük tutabilirsiniz ya da tepsinizi, ama biz böyle çok kalın e, sevmediğimiz için ben böyle büyük borcam kullandım. Siz arzunuza göre kare borcam, kare tepsi de kullanabilirsiniz.
Evet, her tarafına eşitledim. Şimdi elimi bir ıslatacağım. Evet, şimdi de düzleyeceğim. Biraz da böyle bekleteceğiz arkadaşlar. Çünkü şam tatlısı böyle yapılıyor. Dinlendikçe, bekledikçe güzelleşen bir tatlı. Çünkü bu ne revani ne de şambali. Bu şam tatlısı arkadaşlar. Şöyle yeteri kadar düzledim. Elimi şöyle bir kere daha ıslatmak istiyorum. Hafif çeşmede ıslatıyorum. Bunu tekrar dolaba alacağım. En az iki saat daha bekletip ondan sonra önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırında nar gibi kızartacağız arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi bir yemek kaşığı pekmezimizden altına sürmüştük. Şimdi de üstüne süreceğim. Geri kalanı. Bu daha güzel kızarmasını ve daha lezzetli olmasını sağlayacak. Orijinali böyle yapılıyor arkadaşlar. Bir yemek kaşığı yeterli geliyor. Bir yemek kaşığı hmm, pekmezimize bir yemek kaşığı su koyup açıyoruz pekmezi. Altına ve üstüne böyle güzelce sürüyoruz. Gördüğünüz gibi tam yeterli geldi. Böyle. Tatlımız sıcak olacak hamurumuz. Şerbetimiz de ılık olacak arkadaşlar. Zaten şerbetimizi hazırladık. Evet. Şimdi bunu tekrar dolaba dinlenmeye alıyorum. Arkadaşlar iki saat dinlendirdim buzdolabında tatlımı. Yalnız bademlerde bir sorun yaşadım. Yanlışlıkla kavrulmuş badem almışım ama tuzsuz. Yapacak bir şey yok. Ben de bugün kavrulmuş kullanacağım. Yanlış almışım. Kavrulmuş tuzsuz badem.
Şimdi e, fazla derine inmeden şöyle e, şambalı tatlımızın şeklini vermek istiyorum. Şöyle elimde bir aparat var. Bıçakla da yapabilirsiniz. Şöyle çizikler atıyorum. Derine inmiyoruz altına arkadaşlar. İnmeden şöyle çiziklerimizi atalım. Fırınımı yüz doksan dereceye ısıttım. Vaktiniz varsa daha çok bekletin arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi e, badem koyacağım üzerine. İşte yanlışlıkla kavrulmuş e, almışım ama tuzsuz bademlerim. Siz de e, dikkat edin. E, benim yaşadığım şeyi yaşamayın. Rengi o yüzden böyle kahverengi. Ben de suya koyunca anladım. Çünkü çiğ olsaydı bunlar bembeyaz çıkacaklardı. Şöyle e, yer fıstığıyla da yapabilirsiniz aynı şeyi. Hiç böyle e, bir şey koymadan üzerine e, fıstık ve hindistan ceviziyle de e, süsleyebilirsiniz. Ama orijinali yer fıstığıyladır aslında orijinali. Ama böyle bademle de yapılıyor. Ben de bugün bademle yapayım dedim ama yanlış bir tercih yapmışım. Kavrulmuş almışım. Onu görememişim markette. Ve suya koyana kadar da farkına varamadım. Olsun, bir şey olmaz. Önemli bir şey değil. Çünkü bademlerim tuzsuz. Şöyle ikişer tane badem koydum üzerlerine. Hafif şöyle batırıyorum. Çok fazla derine inmiyorum. Evet arkadaşlar. Bademlerimi de koydum. Şöyle şu artanları da koyalım. Evet, şimdi önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırına şam tatlımı gönderiyorum. Arkadaşlar şambali tatlım daha henüz pişmedi. Ee, şimdi çizikler atmıştık. O çizikleri derine ineceğiz arkadaşlar. Çünkü içinde yağ falan olmadığı için içini böyle çeke çeke pişmesi, hava alması için. Şimdi gittiğim çizikleri dibine kadar iniyorum. Şöyle. Tekrar ondan sonra fırına verip biraz daha pişecek çünkü. Kıpkırmızı olması gerekiyor. İçini çeke çeke pişmesi için derine iniyoruz bu sefer çiziklerde.
Bıçakla da yapabilirsiniz aynı işlemi. Ben böyle bir hamur kesme aparatı kullanıyorum. Şöyle. Bunu yapmamızdaki amaç daha güzel pişmesi, o aralardan hava alması. Evet. Şimdi tekrar fırına gönderip bir on dakika, beş dakika kadar daha pişireceğim. Arkadaşlar şam tatlım fırından çıktı. Gayet güzel piştiler. Şimdi ilk sıcağını çıkarttım. Fırından çıktı. Hemen iki üç dakika bekledim. E, tatlım sıcak, şerbetim ılık. Hemen veriyorum şerbetimi. Böyle aralarını da kesmiştik biliyorsunuz. Onlar da çok güzel ayrılmışlar. Çok güzel pişmiş şam tatlımız. Şimdi şerbetimin hepsini vereceğim. Şu limonu çıkartayım. Böyle çekmeyecek gibi gelmesin size. Şerbetimin hepsini vereceğim. O yavaş yavaş çekecek. Ve çok da güzel kıvam alacak. Şerbetini çektiği zaman göstereceğim size. Şöyle böyle bayağı bir suyun, e, şerbetin içinde yüzüyorlar şu anda. E, şam tatlım. Hepsini verdim. Şöyle tenceremin dibinde biraz kaldı. Onu da döküyorum. Ve tatlımın şerbetini içine yavaş yavaş çekecek. O aşamaları da göstereceğim. E, şerbetini çektikten sonra da arkadaşlar hemen servis etmeyeceğiz. Dediğim gibi bu tatlı e, dinlenmeyi seven bir tatlı. Bayağı böyle böyle ayağa kalktılar. Çok güzel pişmiş şam tatlılarım. Kıvamı çok güzel olmuş. Böyle yumuşak değil, sert. Şimdi o şerbetiyle birlikte güzelce içini çekecek. O aşamaları da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şam tatlım şerbetini çekti. Bir tane şöyle çıkarttım kolay olması için. Şöyle şimdi bir tane daha servis e, yapmak için çıkaracağım. E, arkadaşlar ne kadar dinlenirse o kadar iyi. O yüzden e, şambalı, şam tatlımızı, şambalı değil bu çünkü, e, dinlendirelim. Şerbetini gayet güzel çekti. Şöyle koyuyorum. E, yapıp yiyenlere afiyet olsun diliyorum. Şöyle çatalla da gösterelim.
Gördüğünüz gibi içi dışı kızardı. Gayet güzel oldu. Şerbetini de hepsini çektim. Şam tatlımız yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.